Kalpli balonmuş, hiç almasak olur mu? Al sana on dört Şubat, timeline'ın haline bak. Her fotoda aynı kalp, gösteriş olsun maksat. Bir, iki, üç, dört tamam, daha da kutlayamam. Aşkı da yalnızlığı da.
Hüseyin Sapan hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Ya var bir sürü çim var, mim var, bir sürü şey var. Oğlum sperme nasıl bakalım? Attıralım mı Allah Allah.
Ses çok az değil mi sizde de?
Ya. Sperm yok mu? Aka. <laughs> İki tek at gel bakayım. Ama hemen getir ki ölmesinler hani. <laughs> Tamam tamam. Ya sperm ne oğlum pis herifler ya. Biz onu yayından sonra bakacağız. Beş adam. Oğlum.
Ay.
Bana koyayım, dur şunu. Peki sperm incelesek bir şey görür müyüz?
Ay.
Sperm.
Sperm.
İnce, incelerseniz görürsünüz tabii.
Ne
Hareketli bir şeyler görünür mü?
Hareketli bir şeyler gözükmesi için e, onu suya koymanız lazım.
Ha, Aka. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Şurada dergi var.
Aka yapma olacak oğlum.
Ay, Bu ne ya? Ne, bu, ne yayını ya
Tek at gel be.
Abi bence bunu bak klaf yapar. Bak harbi klaf yapar.
Abi, Ne yapacağım yani?
Tam klaflık yani.
Ya yok oğlum manyak mısınız? Sperm.
Kardeşim ne yapacağını yirmi yılda öğrenemedim.
Yukarıya bir de kocaman bir televizyon var abi. Gitsin televizyonun karşısına.
Aç televizyonu.
Burada.
Şurada.
Siz beni izlerken.
Poeda. <laughs> Poeda'ya git. Tövbe yarabbim neyse.
Büyük gaza geldik.
Bilim konuşuyorlar anla cahillik yapma.
takıl, Uslu uslu otur burada. Soba yayın dedik ya bu. Oyun geç diyor pezevenk. <laughs> Abi oyun ne zaman geliyor? Oğlum bir dur. <laughs> Ayda yılda bir gelir diyorum ya böyle yayınlar. Buradan bakmış böyle bir de tip tip. Duruşunda bir E D B taksisi şurada.
Kemal
Çekenler var ya, gidiyor mesela burada ya video çekiyor. Adam domates koyunca şöyle bir tepki oluyor.
Bence
Of, taze mi domates? Ha abi nereden geldi o domates?
Kilom ve boyumla dalga geçiyorlar. Seni izleyerek kafamı dağıtıyorum demiş. Benim de her gün kilomla ve boyumla dalga geçiyorlar. Bir bakalım kimin umrunda? <laughs> Kimse. Hiç kimsenin. Hiç kimsenin.
Alright. Bak bir de şimdi adım her yerde. Başardım anne. Alamaz kimse. Keyfime üçte. Amını s**eyim böyle bilgisayarının elli kalsın ama artık ha.
Bu benim de çok başıma geliyor.
Yeter ya. Bu nedir ya? Bu böyle olacaksa niye aldık o zaman ya? Ya yeter vallahi yeter ya. Klavye gitti. Amını s**eyim. Tuş çıktı. Chat bunu nereye takıyorduk lan? Takılı kaldı. Ananı sikeyim. Takılı kaldı ya. Sikeyim. Heh.
Düzeldi tamam. Benim küçük götüm var chat.
Bir de yalan söylüyor amına koyayım. Benim götüm küçük diyor. Ama gurbetçi bavulu gibi götü var amına koyayım.
Ya bu ne biçim tabirler ya Eray üf.
Saklamayın ya belki hani bu arada koca götlü olmak kötü bir şey değil amına koyayım.
Gurbetçi bavulu ne ya?
Şimdi ben de burada götümü göstersem yani millet of oy falan yazacak yani burada. Benim çünkü Kylie Jenner götü var bende. Harbi diyorum size ya.
Sam two, four player.
Yeah.
Take Killjoy or uh, Phoenix.
No.
Killjoy is better.
I, I play Viper.
No, no, Killjoy is better.
I play Viper.
No, no, Killjoy is better.
Sorry,
What the fuck are you doing? Oh my fucking god. It's It's lose.
I can try Killjoy, I can try.
Ne yaptın? Ne kodumun Sami'si salak niye böyle bir şey yaptın? Lan oğlum smoke'umuz yok.
Hayır Viper var ya işte daha ne istiyor?
Ya Sami belanı s**eyim ya. Buna koyayım ya.
Lan be Heaven'mış ya ben Icebox'ta kaldı kafam.
Senin belanı
Treni bekliyor.
Abisi kusura bakma kulaklığım vardı ya. Beklettik seni de üç beş dakika. Kusura bakma helal et vallahi soğuktu dışarısı. Telefon ters kalmış ya. Tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. Sen çık ayrıldın mı? Ananı pardon dur bir dakika pardon. <laughs> Şey ayrıldın mı ee, şeyin orada? Yoldasın tamam neyse. Adama bir de ananı dedik ya.
Adam o kadar bekledik ya.
ya, ya.
Harbi iyi olay. Ay ay yine.
Bu çocukları gene bak. Yardım alın. <laughs> Tamam yardım almalıyım. Evet yardım almalıyım. Ya hiç beklemiyordum ya anasını sikeyim ya.
Ya sen nereye bak? Abi ben çıkıyorum ya. Zaten smoke keser. Hadi ben çıktım ben çıktım.
Yo yo çıkma çıkma nereye çıkıyorsun ya?
Çıktım ben kanka.
Ya dur dur maçı izleyeceğiz zaman.
Siktir git git.
Siktir git o zaman. Çık çık çıkacaksan.
Ya ben şimdi Twitch'e gireceğim. Tamam. Nimo T V'de misin? Bakacağım.
Nimo T V değil ya. Nono T V.
Nesin?
Nono Live'dayım.
Nono Live'de misin? Çağrı diye yazdırsam çıkar mısın? Bırak kafası.
Yok direkt bırak kafası diye yaz öyle daha kolay çıkıyor.
O zaman seni senden nasıl çıkarayım oğlum?
Yok işte götünden çıkartacaksın.
Olmuyor Burası evlat kulak.
Abi. Ya benim üç günüm ne güzel.
Buğra Anıl üç lira göndermiş. Jet'in cool duruşu ve senin karim, karizmanı harmanlayıp şöyle bir şey yaptım. Kanka gözünü seveyim Buğra ya. Yer misin? Sabah mı bırakırsın bilmiyorum ama seni sabah akşam s**erim. Bir daha böyle şeyler yapma Buğra, tamam mı? Terbiyesiz adam.
Abi fake bir kız hesabı açmış. Alman bir adam yazdı. Adamla Almanca konuşuyoruz. yüz iki yüz gönderiyor. Arada sence bu yolla Almanca öğrenebilir miyim?
Gitme,
Bist du nackt? İyi geceler. <laughs> Çıplak mısın? İyi geceler demiş. Kral mı? Devam kanka devam.
Ben şu an durduruyorum ve Tore elli T L göndermiş ve Tore demiş ki seni tanıyan birisi olarak söylüyorum. Allah herkese senin gibi efendi, ahlaklı arkadaş nasip etsin. God, God, God ne demek bilmiyorum ama ya Tore. Çok teşekkür ediyorum Tore. Canım Tore. elli T L için de teşekkür ederim. Güzel şeyler için de teşekkür ediyorum.
En iyisi. Game of Thrones mu ya saçmalamayın. Çok teşekkür ediyorum. Tüm zamanların en iyisi. Pıt pıt. Mutlu ettin beni. Hüseyin Sapan Twitch Prime'la abone olmuş, okumuştum zaten ama yine de okumuş olayım. Hoş geldin tekrardan. Canım Tore.
Ülkemize döviz getiriyor mesela bu arkadaş. Vatana, millete yararlı bir genç.
Ortaya çıkarmışım bak, eller kollar şu. Fit bir vücut bu ya Ali'cim.
Bu mu fit bir vücut?
Bir gesene rakun koyuklar.
<laughs>
Ali.
Özür dilerim abi. Yani, ee, gerçekten yani demek istediğim o değil de arkadaşımı kilo verme...
Bence ceza olarak bir Yogali türküsünü hak ediyor abi.
Abi remixini yapmışsın zaten. Sen ne konuş?
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
İnanılmaz.
Oğlum var mısınız siz? Lan niye böyle oynuyorsunuz siz ya? Oğlum aba avel misiniz siz? Oğlum bak koyduklarım dört A oynuyorsunuz. Adamlar tek başına gelip beni sikiyor. Koyduklarım niye ölüyorsunuz adamlara? Koltuk kırıldı.
Benimkine ne yaptığınızı aşırı merak ediyorum.
Bunu dedim ya. Bunu Sedat çiziyor dedim.
Ay çok kötü. Berbat bir espri bu arada.
Nasıl yapacağız? Ben de Blob Dance yazıyorum. Bu insanlar gelip Blob Dance yazdıklarında aslında böyle dans eden şey mi çıkıyor?
Evet oğlum.
Ben de diyorum biz
Bence bayağı keko bir espri bu arada. Gerçekten ayıp yani, evet. Çok böyle hani kültürsüzlük bu direkt.
Yarış oyunu oynuyoruz. Chat'te niye Blob Dance yazıp duruyorlar?
Senin Cyber şeyi Better T V yüklü değil mi?
Yok baba, ben Twitch T V.
Carney, Carney Iraq? Carney...
Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Türk yemeği o ya. Ne diyorsun abi ya? Bu adam neden giyinik? Ya bu nasıl bir soru ya? Bu nasıl bir soru? Terbiyesiz insan. Bu nasıl bir soru ya?
Evet.
Abi bizi çok mutlu ettin zamanında var ya. Sen devam et, sıkıntı yok. Ya bunları, bu yemekleri beğenmesen bile chatte bir sürü insan senin bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende mutlu olmuştur. Ben sana öyle söyleyeyim. Bu video daha güzel by the way. Ya bu şey ya, sucuk.
Lan bu benim rezil olduğum video. Bu benim tüm Türkiye <laughs> rezil olduğum video. N T V spikeri. <laughs> Evet. N T V spikeri. Doğru. Keltoş N T V spikeri. Ha, Ozan Tufan. Pardon, neydi ya?
Gerçi ben niye burada rezil olmuş oluyorum ya? Ben bilmek zorunda mıyım ya? Ben niye rezil olmuş oluyorum? Çok saçma. Gerçi Ozan Tufan'ı tanımadığım için belki. Ozan Tufan kimdi ya? Hakikaten. Neci? Ha, basketbolcu. Bilmiyorum <laughs> neyse. Yani bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Yok ya. Bunda ama tam tersi abla. Bunda birazcık yumuşaması için yalanması lazım.
Ben çok severim bu arada.
Heh, aynen.
Ceviz.
Arkadaşlar ben bir şaka bağımlısıyım. Enerji bağımlısıyım, şaka bağımlısıyım. Sevdiklerime ve dostlarımın kalbini kırıyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Sevenler sevdiklerine kavuşsunlar. Herkese sevgiler. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Hoşçakalın.
Dur, biri abone olmuştu. Biri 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 biri. Farmaton Berkay altıncı ayını kutlamış. Vay vay vay, seni buralarda görmek bizi biraz şaşırttı.